Selam arkadaşlar. Sıfırdan Sınava Matematik Kampımızın yirmi beşinci dersi olan öklid bağıntıları konusu ile karşınızdayım. Dersimizi tek başlıkta inceleyeceğiz. O halde hazırsanız başlayalım. Evet, ilk başlığımız öklid bağıntıları bir. Arkadaşlar şöyle bir dik üçgen olacak. Devamında doksan dereceden inen bir dikimiz olacak. Bu yüksekliğe biz h deriz. Formülümüzde h kare eşittir p çarpı k. P dediğimiz yer indirilen yüksekliğin sol tarafı. K dediğimiz yer de indirilen yüksekliğin sağ taban olan kısmı. Şimdi uygulamalarla pekiştirelim. Evet, ilk örneğimizden başlıyoruz. Şimdi doksandan bir dik inmiş. O halde dördün karesi on altı eşittir. Şöyle sol taban çarpı sağ tabandı, doğru muyum? E sağ sekiz olduğuna göre solda ne olmalı? iki olmalı ki çarpım on altıyı versin. O halde ben burayı iki buldum. Devamında üçgenime şöyle kafayı çeviriyorum. Şuradan bakacak olursam daha iyi görmeniz anlamında sildim. Bakın doksandan inen bir dik yok mu burada? O halde ikinin karesi dört eşittir. Şöyle sol taraf x çarpı sağ taraf yani dört. O halde x buradan ne geldi? bir geldi demeliyim. Hadi diğer örneğe bakalım. Şöyle bakıyorum, bilinenden bilinmeyene doğru ilerleyeceğim. Şimdi sola çevirdim kafamı. Bu kısmı biliyorum. iki kök üçün karesi nedir? ikinin karesi dört. Kök üçün karesi üç. dört çarpı üç on iki eşittir. Şu kısım nedir? Kök üç. O halde sağ tarafta yani şu kısımda kök üçlü bir şey olacak ki kök ortadan kalksın. Doğru muyum? O halde kök üç kesin olacak. Çarptığımda üçü verecek. üç ile neyi çarparsam on iki yapar? dördü. O halde diyorum ki dört kök üç olmalı. Deneyelim. Kök üç ile kök üçü çarptım üç. üç kere dört on iki. O halde bu kısımda dört kök üç. Şimdi A B C üçgenine bakıyorum. Burada h'ımız dört kök üç oluyor. Doğru muyum? O halde dört kök üçün karesi dördün karesi on altı, kök üçün karesi üç eşittir. Sol taban iki kök üç. O halde x dediğimiz yerde ne olmalı? Yine kök üçlü bir şey olacak ki, değil mi? Kök ortadan kalksın. O halde kök üç olursa üç olur. üç ile de on altıyı çarpmalıyım. Doğru muyum? O halde iki ise x de sekiz olmalı. sekiz kök üç olmalı ki sekiz çarpı iki on altı, kök üç çarpı kök üç çarpı üç olsun.
Devam ediyoruz. Şöyle dik bir üçgen. H'ımız nedir burada? altı. O halde altının karesi otuz altı eşittir. Şu iki tane tabanın çarpımı. on iki çarpı x. X buradan ne gelir? üç gelmeli demeliyiz. Hadi hız kesmeden yediye de siz bakın. Şöyle bakıyorum. Dikten dik. O halde on iki çarpı üç otuz altı. otuz altı neyin karesi? altının. Çok güzel. Sonra büyük üçgene bakıyorum. Sol taban on iki. Doğru muyum? Yani şöyle inceleyecek olursam. Sağ tarafta nedir? yirmi dört. üç daha yirmi yedi. Şimdi hocam on iki çarpı yirmi yedi. Bunun kısa yolu yok mu? Sınavda hesap makinesi olmadığı için bunu bir daha çarpmakla uğraşmayalım. Burada şöyle bir taktik sizlere söylerim. Bunları çarpanlara ayıralım. on iki nedir? dört çarpı üç. yirmi yedi nedir? üçün küpü değil mi? Buradan tabanlar aynıysa üstler toplanır. dört çarpı üçün dördüncü kuvveti oldu. Bu ikisini öyle yazacağız ki ikisi de bir şeyin karesi olacak. Nasıl yazarız? üçün karesinin karesi olarak yazsak. Şurada dokuzun karesi olmaz mı? Şurada ikinin karesi olmaz mı? Bakın artık ikisini kareli duruma getirdiysek iki ile dokuzu çarpar. Rahatlıkla bu kısmı on sekiz derim. Çünkü on sekizin karesi. Formülde h kare diyorduk ya. Bir şeyin karesi olmak zorunda. Bundan dolayı formatımızı kareli şeklinde yazıyoruz. iki ile dokuzu çarptım on sekiz. altıyı çıkardım. X'e buradan ne kaldı? on iki kaldı demeliyim. Hadi bu örneğe bakalım. Yine doksandan inen bir dik var. iki kök beşin karesi, ikinin karesi dört, kök beşin karesi beş eşittir. dört çarpı bu kısım değil mi? dört çarpı bu kısım nedir? Haliyle beştir. Sonra bakıyorum. beş, on iki, on üç özel üçgeni değil mi? Çok güzel. Hadi son soruyla işe noktayı koyalım. Bakıyorum. doksandan bir doğru inmiş. Şimdi şunlar on sekize on sekiz veya on beşe on beş olsaydı muhteşem üçlüden bahsedecektim. Olmadığı için farklı bir şey arayacağım. Bakın burada da bir dipnotumuz var. Hani sıkıştığımız yerlerde kitabımız sizlere yardımcı oluyor. A noktasından B C'ye dikme inerek öklid bağıntısını yakalayınız. A'dan B C'ye. Şöyle diki indirdim. doksan derece. Bakın doksandan inen bir doksan. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Diyorum ki ikiz kenar ise indirdiğim doğru tabanı iki eşit parçaya böler mi? Böler. dokuza dokuz dedim. O halde dokuz, on beş bu üç, dört, beşin üç katına benziyor. Doğru muyum? üçün üç katı dokuz, beşin üç katı on beş. O halde dördün üç katı on iki olmalı.
Devamında bakıyorum. on ikinin karesi yüz kırk dört, h kare eşittir. Sol taban yani dokuz çarpı sağ taban. Sağ taban ne olmalı? on altı olmalı, doğru muyum? O halde dokuz buraysa on altıyı çıkardım. X'e buradan yedi kaldı dedim. O halde haydi geçelim diğer başlığa. Evet, bir diğer başlığımız öklid bağıntıları iki. Bunda mesele ne? Yine doksandan bir dikiniyor. Ama şöyle formüllerimiz var. C kare eşittir P çarpı A, B kare eşittir K çarpı A. Ezberlemektense kodlayalım, aklımıza yatıralım. Şimdi C kare neresi? Burası. P çarpı A. P çarpı tamamı. Peki B kare için ne deniyor? K çarpı A. Yani K çarpı tamamı. O halde diyorum ki ben sol tarafı alıyorsam soldaki taban çarpı tüm taban. Sağ tarafı alıyorsam sağdaki taban çarpı tüm taban. Bunu bir kere kodluyorum. O halde uygulamalarla pekiştirelim. Evet, ilk örneğimiz doksandan bir dikinmiş. Nasıl yapılır? Şimdi x kare değil mi? Neydi? Soldan başladığım için sol taban iki çarpı, bakın altı değil, tüm taban, doğru muyum? iki artı altıdan sekiz. iki kere sekiz on altı. O halde x kare on altı ise x nedir? on altı neyin karesidir? dördün. Çok güzel. Geldim buna. Sağda olduğu için sağdan başlıyorum. X kare eşittir. Sağ taban alacağım, doğru muyum? dört çarpı tüm taban. dört artı ikiden altı. dört kere altı yirmi dört. O halde x buradan nedir? Kök yirmi dört. Kök yirmi dört de nedir? yirmi dördün çarpanları altı çarpı dört. dört dışarı iki diye çıkar. altı içeride kalır. Şıklarda iki kök altı olarak bulursunuz. O halde devam ediyoruz. Bakın doksandan bir dikinmiş. O halde şöyle kafaları çevirdik. Sol taraf nedir? altı. altının karesi eşittir. Ne yapacağım? Bu kısımdan başlayacağım değil mi? dört çarpı tamamı dört artı x. Şöyle yazalım. altının karesi otuz altı. otuz altı dört çarpı nedir? dört çarpı dokuzdur hocam. O halde dört artı x dokuz ise x buradan ne geliyor? beş geliyor demeliyim. Devam ediyorum. doksandan inen bir dik, sıkıntı yok. Tabii ki gelip burayı hesaplamayacağım değil mi? Bildiğim üzere iki kök beşten başlayacağım. ikinin karesi dört, kök beşin karesi beş eşittir. Şu tabanım nedir? iki çarpı tamamı nedir? iki artı x.
Bu kısımdan dört kere beş yirmi. yirmiyi ikiye bölersem on olması lazım. iki artı x on ise x buradan sekiz olmalı diyorum. Devam ediyorum. X bölü y'yi benden istiyor. Şöyle on iki ile on üç dikkatimi çekti. Bu bir özel üçgen değil mi? beş, on iki, on üç özel üçgeni. Devamında sırayla öklit yapalım. Önce on ikiden başlayalım. on ikinin karesi yüz kırk dört. Eşittir x çarpı x artı y. Doğru muyum? X çarpı x artı y'yi yazmıyorum. Çünkü yerimiz yok demeyeceğim. Diğerinde de x artı y tamamen taban olacağı için bunların arasında bölme işlemi uygulayacağım için birbirlerini götürecek. Diğer öklide geldim. beşin karesi yirmi beş. Bu da nedir? Y çarpı tamamı. Değil mi? Y çarpı x artı y. O yüzden x artı y'leri yazmadım. Zaten bunları taraf tarafa bölersem x artı y'ler gidecekti. Biz x bölü y'yi bulmuş olacağız. O halde yüz kırk dört bölü yirmi beş, bakıyoruz sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor. Bu şekilde kalır. Cevap yüz kırk dört bölü yirmi beş demeliyim. Ve son soruyla işe noktayı koyalım. Bakıyoruz şöyle doksandan bir dik inmiş. Şuradaki doksandan inen doğru kenarı iki eşit parçaya ayırmış. O halde muhteşem üçlü vardır. Burası da x ve x'tir demeliyim. Devamında yedi kere dokuz altmış üç. Şu yüksekliğim nedir? Kök altmış üç, doğru muyum? Çünkü karesini aldığımda kök gider, altmış üçü bulurum. Devamında altmış üç, dokuzun karesi de seksen bir. Bunları toplarsam ne oldu? Kök yüz kırk dört eşittir. Dışarı on iki diye çıkar. O halde A C on ikiymiş. X buradan ne gelir? altı gelir demeliyim. O halde bir diğer başlığa geçelim. Evet, üçüncü ve son başlığımız öklid bağıntıları üç. Arkadaşlar yine gördüğünüz üzere doksandan inen bir dik var. İki tane formül var. Diyor ki ya bunu kabul edersin ya bunu. İkisi de işe yarıyor ama benim tavsiyem bunu bilmemiz. Bu çünkü daha akılda kalıcı ve daha mantıklı. Biraz daha ezberden uzak, mantığa yakın bir durum. O halde uygulamalar üzerinden görelim. Evet, ilk sorumuz. Mesela bunda formül ne diyordu? bir bölü h kare eşittir bir bölü üçün karesi dokuz artı bir bölü dördün karesi on altı. Paydalar eşitleyeceğiz. Burayı on altı ile çarp, burayı dokuz ile çarp. yirmi beş bölü yüz kırk dört falan bir sürü hikaye. Siliyorum. Hiç uğraştırmıyorum sizleri.
Yapmamız gereken, şimdi A B C üçgeninin alanını bulalım. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden altı değil mi? Doğru muyum? Şu doksana göre böyle hesapladık. Bir de şöyle hesaplayalım. Şurası h değil mi? üç, dört, beş üçgeni. Taban çarpı yükseklik beş çarpı h bölü iki. Bölü iki karşıya çarpı olarak geçti. on iki oldu. Çarpı beş de bölü olarak geçti. Bölü beş oldu. Gördüğünüz gibi h'ı buldum. Hadi devam edelim. beş, on iki, on üç özel üçgeni değil mi? O halde taban çarpı yükseklik on üç h bölü iki eşittir. beş çarpı on iki altmış bölü iki. Doğru muyum? Şöyle ikiler gitti. on üç h altmış ise h buradan ne gelir? altmış bölü on üç demeliyim. Geldim. ikiye dört. Şimdi iki kenar birbirlerinin iki katıysa hipotenüs küçüğün kök beş katıydı. Doğru muyum? O halde A C uzunluğum iki kök beş oldu. Devamında dört çarpı iki bölü ikiden alanım dört eşittir. Taban iki kök beş, yükseklik h bölü iki. Bölü iki karşıya çarpı olarak geldi. sekiz bölü diyelim. iki kök beşi de bölü olarak atalım. Bu h'a mı eşit? Hatırladıysak payda da kök istemiyorduk. O halde kök beşi yok etmek için yine gelir kök beş ile çarparım değil mi? Kendisiyle çarparsam yok olur. Hem payı hem paydayı çarpacağımızı unutmayalım. O halde sekiz çarpı kök beş, sekiz kök beş bölü kök beş çarpı kök beşten beş, beş çarpı ikiden on. Bunu da sadeleştirirsek ikiye böldüm dört kök beş, ikiye böldüm beş. Cevabım dört kök beş bölü beş olmalı. Haydi devam edelim. yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeni, doğru muyum? Devamında x'e paralel bir yükseklik çektim. Ne oldu? X. O halde şunu diyebilir miyim? yedi çarpı yirmi dört bölü iki yani on iki çarpı yedi, bu bizim alanımız, eşittir yirmi beş çarpı x bölü iki, yani yirmi beş x bölü iki. Şu bölü iki karşıya çarpı olarak gelirse ne oldu? yirmi dört. yirmi dört çarpı yedi ne gelir? yedi kere dört yirmi sekizin sekizi elde var iki. yedi kere iki on dört, iki de elde on altı eşittir yirmi beş x ise buradan x'im ne geldi? yüz altmış sekiz bölü yirmi beş demeliyim.
Devam ediyoruz. Şöyle iki tane kenar birbirlerinin iki katıysa hipotenüs küçüğün kök beş katı değil miydi? O halde küçük kök beş olmalı ki yani kendisiyle çarpılırsa beşi elde ederiz. O halde iki ile çarptım. Şu kısımda iki kök beş. Ben bunları çarpar alan hesabı yaparsam iki çarpı beşten on, ikiye böldüm beş eşittir. H çarpı beş bölü ikiden yani beş h bölü ikiden h buradan iki gelmeli ki ikiler gitsin beş beşe eşit olsun. Veyahut bölü ikiyi karşıya attım. Çarpı iki, iki çarpı beş on, beş h on ise h yine buradan iki geliyor. Nasıl çözmek isterseniz. Hadi son soruyla işe noktayı koyalım. X çarpı y'yi on iki vermiş. Bakıyorum x çarpı y on iki bölü iki alanım altıdır. Hatta şuraya yazalım. Çünkü bizden h istendiği için şöyle bir tane h indireceğim buraya. H çarpı altı bölü iki de altıyı vereceğinden h buradan ne olmalı? iki olmalı ki iki çarpı altı bölü ikiden altıyı bulabilelim. Haydi o zaman konu sonu testleriyle dersimize noktayı koyalım. Evet, konu sonu testlerimiz. Ben sizler için iki tane şöyle görselli soru buldum. Siz kitabımızın tüm testlerini bitirip öyle diğer konuya geçmeye gayret gösterin. O halde sorumuza bakıyoruz. Şekilde Şakir amcanın evinin konumu verilmiştir. Buna göre Şakir amcanın evinin durağa olan uzaklığı kaç kilometredir? Şöyle bir bakıyorum. doksandan inen bir dik var. Öklid aklımda canlandı. Sonra diyorum ki şöyle bir virgül iki, bir virgül altı. Böyle ondalık sayıları virgülsüz olarak düşünelim. on iki, on altı. üç, dört, beşin dört katı değil mi? üçün dört katı on iki, dördün dört katı on altı, beşin dört katından yirmi olmalı. Yani iki olmalı. Virgülü koyarsak. Devamında şöyle on iki olarak düşünün demiştik. on ikinin karesi yüz kırk dört. Bakın öklid uyguluyorum. bir virgül altıyı da haliyle on altı düşünmemiz lazım. on altı çarpı nedir? dokuz değil mi? O halde şu kısım, bakın şu kısımda nedir? sıfır virgül dokuz. Şimdi sıfır virgül dokuz, bir virgül altı daha iki buçuk. iki, iki buçuk. Yani yirmi, yirmi beş. E bu üç, dört, beşin beş katı değil mi? dördün beş katı, beşin beş katı. O halde üçün de beş katı on beşten bir buçuk olmalı. Soru bizden ne istiyordu? Şakir amcanın evinin durağa olan uzaklığı. Evin durağa olan uzaklığı o halde bir buçuk demeliyim.
Haydi diğer soruya bakalım. Şekildeki gibi tabanı dik olan iki duvar arasına iki ip dik olarak gergin şekilde bağlanıyor. A B otuz altı metre, D C yirmi beş metre olduğuna göre iki duvar arası kaç metredir? Şimdi isterseniz önce bir durdurun, siz uğraşın. Çünkü ilk etapta görünmeyebilir. Biraz uğraştırıcı bir soru olabilir. Önce siz uğraşın, sonra benim çözüme bakın ki akıllarda daha kalıcı olsun. Şimdi iki duvar arası mesafe A D olması gerekiyor. Doğru mu? Bizden A D'yi istiyor. Bu da ne demek? Şu yükseklik ile şu yüksekliğin toplamı demek. Sonra şu A C'ye bir paralel çizelim. Haliyle şu yükseklik ne olacak? yirmi beş. Doğru muyum? Şimdi Öklid uygularsam benden A D isteniyordu. A D'ye H derim. H kare neydi? H kare eşittir sağ taban çarpı sol taban. Yani yirmi beş çarpı otuz altı. Az önce bir kısa yol göstermiştim. Hani sınav esnasında bunları çarpmayın diye. Ne yapıyorduk? Kare formatına getiriyorduk. yirmi beş neyin karesi? beşin karesi. otuz altı altının karesi. O halde h kare beşin karesi çarpı altının karesi ise artık ne yapıyorduk? Tabanları çarpıyorduk. H buradan otuz gelir demeliyiz. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.